Yapacaksın yoksa?
Evet. Dişini sökmem gerek.
Hangi dişimi?
Şu dişini sökeyim mi? Şu büyük dişini.
Büyük dişim sallanmıyor ki, acıyor.
Sallanmıyor mu? Acıyor mu?
He.
Olsun arkadaş, yine de sökeyim.
Ana olur, sökme.
Neden?
Çünkü çok acıyor.
Çok acıma ama diş sökmesi izleniyor ama. O yüzden sökmem gerek.
Şuradaki.
Evet.
Az sallanıyorlar hepsi.
Az sallasın. Ne oldu?
Baba, bu çok sallanmıyor. Çok sallananlara.
Hızlı konuş oğlum.
Of. Ne olur sökme lütfen.
Umman dişini sökeceğim arkadaş. Sökmem gerek.
Ama acıyor.
Hı?
Yalvarıyorum.
Acır mı?
Evet.
Niye ağlıyorsun lan?
Dişimizi götüreceksiniz.
Anahtarlar. Umman ağlama. Niye ağlıyorsun?
Baba, yapma.
Hı? Niye? Ama bir şey olmaz oğlum, anahtarlar sökeceğim ya.
Ama acıyor.
Acıyor mu?
Evet.
Acımaz.
Sallanıyor. Yapma, yapma.
Hı? Yaklaştır. Umman getir oğlum. Ağlama ya. Bir şey olmaz. Acıtmaz bu acıtmaz. Aç. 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 Isır ben. Isır. Isır. Anahtarı ısır. Isır. Isır. Isır, çok ısır. Çok ısır. Isır. Isır.
Ha.
Tamam. Anahtar yenir mi lan? Anahtar yenir mi lan?
Ha.
Neymiş Umman o?
Anahtarı niye yedin?
Çikolatalı bu.
Anahtarı yedin lan.
Çikolatalı.
Hah. Ben de yiyeyim. Umman, o anahtarı da ben yiyeyim mi?
Bu mu?
He? Anahtarımı yedin ya. Niye yedin lan anahtarımı?
Baba, bu çikolatalıymış.
Ne? Hı.
Evet bak, elim böyle olmaya başladı.
Allah Allah.
He. Hemen kırıldı.
Hı?
Hiç çok sert değilmiş.
Nasıl anahtarmış lan bu? Bu anahtarlarım da mı aynı ki acaba? Bunlar sert mi? Oo, bunlar yenmez. Yiyeceksin mi anahtarı? Yiyeceksin mi anahtarı?
Bu mu?
He.
Ye bakayım, erimesin.
Yiyecek mi?
Yiyeyim.
Anahtarı mı yiyorsun ya?
Umman, artık senin dişini hiç kimse çekemez.
Sen anahtar yiyicisin oğlum.
Çikolatalı bu.
Ben senin dişini neyle çekeceğim oğlum? Sen anahtarları yersen. Heh.
Çikolatalı bu çekilmez ki.
Hı.
Hemen kırılır.
Hı. Git o zaman, yeter. Elini yıka. Sana şaka yaptık. Sağlam diş çekilmez. Sen de korktun değil mi oğlum? Değil mi Umman?
Oh be.
Oh be. <laughs>